Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Van'da toplu açılış törenine katıldı. Vatandaşlara seslenen Erdoğan, Van'a yaptıkları yatırımları sayarken Van'a üniversiteyi biz getirdik dedi.
Şimdi soruyorum. Kardeşlerim, Van'a üniversiteyi kim getirdi? Biz.
Peki Van'a üniversiteyi Erdoğan mı getirdi? Erdoğan'ın iktidarından önce Van'da üniversite yok muydu? Van'da bulunan yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin resmi internet sitesinde yer alan tarihçe ve yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen iki tarihli resmi gazete Erdoğan'ı yalanladı. Sitede üniversitenin yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen iki tarih ve kırk bir sayılı kanun hükmünde kararnameyle kurulduğu bilgisi yer alıyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi bu yıl kuruluşunun kırkıncı yılı olması sebebiyle birçok farklı etkinlikle düzenliyor. Ayrıca kırkıncı kuruluş yıl dönümüne özel logo da internet sayfasında yer alıyor. kırkıncı kuruluş yılı adına düzenlenen Vefa Ödülleri töreni de üniversitenin YouTube kanalında yer alıyor.